Bu adam iki bin beşte beyin kanaması geçirmeden önce sanatla uğraşmıyordu, yetenekli de değildi. Daha sonra geçirdiği araba kazası sonrası tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Beyin kanaması hayatını zorlaştırsa da onu yaratıcılık ve sanatsal kabiliyete kavuşturdu. Dijital sanatla ilgilenmeye başlayan adam sonrasında kendi yazılım şirketini kurdu ve elli bir yaşındayken bir oyun şirketinde yüksek maaşlı bir pozisyonda görev yapmaya başladı. on iki yaşındaki çocuk bir gün okuldan eve yürüyordu. Bir lamba direğine yaslanarak nefeslenmek isteyen çocuk lambadan sarkan ucu açık bir kabloya değer değmez çarpıldı. Çarpmanın etkisiyle sokağın öbür ucuna savruldu ve bayıldı. Kendisine gelip eve gitti. Ertesi gün kalktığında yatağın kenarındaki madeni paraların üzerine yapıştığını gördü. Çocuk elektrik çarpması sonucu vücudu metalleri çeken mıknatıs yeteneğine kavuşmuştu. iki bin iki yılında barda eğlenirken iki kişinin saldırısına uğramasıyla hayatı değişti. Başının arkasına aldığı darbeyle bayılan adam ertesi gün bambaşka bir hayata uyandı. Daha önceden babasının mobilya dükkanında çalışan adam kazadan sonra artık bir matematik dahisi olmuştu. Dünyayı artık farklı bir şekilde görüyordu. Bilgisayar ekranındaki pikseller gibi bir görüşe sahip olmuştu. Aklından geçirdiği matematik formüllerini görselleştirebiliyor ve şemalara dökebiliyordu. Görünen oydu ki beynindeki hasar dünyanın onu matematiksel yapısıyla görünmesini sağlamıştı. İnşaat işçisi olan bu adam kafasının arkasındaki iki kan damarının patlamasıyla komaya girdi. Bir hafta komada kalan adam kendine geldiğinde tuhaf duygular içerisindeydi. Beyni sürekli yeni şeyler yapmak için onu zorluyordu. Eskiden herhangi bir yeteneği bulunmayan adam ilk önce şiir yazmaya başladı. Daha sonra evinin duvarlarına çizimler yapmaya, heykellerle uğraşmaya ve oymacılığa başladı. Adam komaya girdikten sonra sanatsal konularda yetenek kazanmıştı. Arkadaşları onu görünce şaşırdılar. Çünkü artık karşılarında eski kaba insan yoktu. Kafiyeli konuşan, kedileri seven ve hayatın anlamını öğrenmek isteyen bir adam vardı. Siz bu resimdeki fantastik süper güçlerden hangisine sahip olmak isterdiniz? Yorumlarda yazabilirsiniz.